13.09.2020 Plato Matematik Günün sorusunun çözümüyle devam ediyoruz. Bir mağazada satılan takım elbise için fiyat ve indirim bilgileri aşağıda verilmiştir. Hafta içi bu takım elbise %20 indirim ile satılmaktadır. Hafta sonu bu takım elbise %25 indirim ile satılmaktadır. Takım elbisenin etiket fiyatı TL türünden bir tam sayıdır. Takım elbisenin hafta içi ve hafta sonu indirimli satış fiyatları TL türünden birer tam sayıdır. Takım elbisenin fiyatı 500 TL'den fazla, 600 TL'den azdır. Buna göre takım elbisenin fiyatı TL türünden kaç farklı değer alabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, bir fiyatta %20 indirim yapmak o fiyatın 4 bölü 5'ini almaktır. Yani demek ki %20 indirim yapılabildiğine göre 5 ile tam bölünebilmektedir. %25 indirim yapılabilmesi de o fiyatın 3 bölü 4'ünü almak demektir. Yani 4 ile tam bölünebilmektedir. Zaten alttaki ifadelerde etiketin bir tam sayı olduğunu ve indirimlerden sonra hafta içi ve hafta sonu indirimlerinden sonra da bir tam sayı meydana geldiğini söylemekte. Dolayısıyla 5 ve 4'ün ekoku olan 20 sayısına tam bölünebilen bir sayı aramamız gerekiyor. 500 TL ile 600 TL arasında 20 ile tam bölünebilen sayıları arıyoruz. Bu sayılar 520, 540, 560 ve 580 TL olabilir. Bu aralıkta bu şartı sağlayan 4 tane ifademiz olduğu için bu takım elbisenin fiyatı TL türünden 4 farklı değer alır. Sorumuzun doğru cevabı da C şıkkıdır.